Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Son günlerde ilçemizde gündem haline gelen konular, yaşanan bilgi kirliliği ve ilçemizde İ B B tarafından yapılan çalışmalar üzerine Millet İttifakı olarak birkaç madde halinde Şile'mizin çok değerli halkını bilgilendirmek istiyoruz. yirmi yıllık iktidarlarında köylünün faydasına olan ne varsa köylünün elinden alanlar köylümüzü yok sayıp köylerimizi mahalle statüsüne geçirerek birçok imkanlarını ellerinden alanlar utanmadan yağ gibi üste çıkmaya çalışıyorlar diyerek söze başlamak istiyorum. Son günlerde köylerimizde yaşanan vatandaşlarımıza gelen yüksek fiyatlı su faturaları bunun en son örneği olmuştur. Köylerimize gelen su faturalarının tek sebebi Şile Belediyesi yönetiminin iş bilmezliği, beceriksizliğidir. Konuyu biraz açacak olursak, on iki Kasım iki bin on ikide çıkarılan altı bin üç yüz altmış sayılı kanun ile birlikte otuz Mart iki bin on dört seçimlerinden itibaren geçerli olarak köy tüzel kişilikleri kaldırılmış ve köyler ilçe belediyesine bağlı mahalle statüsüne geçmiştir. Yani mevcut iktidar köylerimizi mahalleye dönüştürerek köylümüzün indirimli su, elektrik, su, emlak vergisi muafiyeti, inşaat harcı muafiyeti, çevre temizlik vergisi muafiyeti ve benzeri birçok avantajını ortadan kaldırmıştır. Daha sonra halktan gelen tepkiler üzerine on altı Ekim iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yayımlanan yedi bin iki yüz elli dört sayılı kanunun onuncu maddesinde ve on beş Nisan iki bin yirmi tarihli resmi gazetede yayımlanan Kırsal Mahalle ve Kırsal Yerleşik Alan Yönetmenliği ile birlikte köylerimizi kırsal mahalle statüsü verilmesinin yolu açılmış ve belediyelere kırsal mahalle sınırlarını belirleme imkanı verilmiştir. Şile Belediyesi'nin yönetimi bunun, bunu suistimal ederek beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihine kadar ötelemiştir. beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihli belediye meclis toplantısında alınan iki bin yirmi ikiye kırk altı sayılı karar ile ilçemizde kırsal mahalle sınırlarını belirlenmiş ve on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşen İ B B Meclisi'nde iki bin yirmi ikiye bin beş yüz elli bir nolu karar ile Şile Belediyesi'nin kararına aynen uyarak kabul edilmiş ve kesinleşmiştir.
Bu sebepledir ki bir bir iki bin yirmi üç tarihinden itibaren köylerimizde kırsal yerleşik alanda kalan hanelere üç nokta altmış beş T L yani indirimli tarifeden su verilmeye devam etmekle birlikte kırsal yerleşik alan dışında kalan hanelere on beş metreküpe kadar on dört nokta altmış bir T L, on altı metreküp ve üzeri yirmi bir nokta doksan beş T L'den indirimsiz tarife uygulamaya başlanmıştır. Kırla, kırsal yerleşik alan sınırlarını titiz bir çalışma ile belirleyemeyerek köy tüzü, e, köy kütüğüne kayıtlı geçmişten bugüne köyde yaşayan fakat evini bin dokuz yüz seksen altı yılı sonrasında yapmış olan köylülerimizin mağdur olmasına sebep olan tek sorumlu Şile Belediyesi'dir. Şile Belediyesi yönetimi görevini layığıyla yapmayarak halkımızı mağdur etmiştir. Şile Belediye Başkanı basın açıklamasında diyor ki, Kadir Topbaş döneminde ben ilçe başkanı iken altı nokta elli T L olan su fiyatının Kadir abiyle görüştük, sıfır nokta altmış yedi kuruşa indirdik. Bu kadar da göz göre göre yalan konuşmanı, konuşulmaz ki kardeşim. Başkanın bahsettiği dönem su faturalarını incelediğimizde böyle bir durumun kesinlikle söz konusu olmadığını görüyoruz. Buyurun başkanım.
Şile Belediye Başkanı'na gerçek dışı bilgiler ile halkımızı yanıltmamasını tavsiye ederek buradan konuyla alakalı birkaç soru sormak istiyorum. Kırsal mahalle sınırlarını belirlerken konuyla alakalı köylerimize giderek yerinde tespit ve incelemeler yapılmış mıdır? Yapılmamış ise niçin yapılmamıştır? Köy muhtarlarımıza konuyla alakalı bilgilendirme yapılmış mıdır? Ve muhtarlarımızın bilgisine başvurulmuş mudur? Yoksa masa başında oturarak önlerine aldıkları Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'nın otuz bir on bin dokuz yüz seksen altı tarihli köy yerleşik alanı krokileri üzerinde mi sınırları belirlenmişlerdir? Derhal Şile köylümüze bir açıklama yaparak biz hata ettik, yerinde tespit yaparak bu sınırları belirlememiz gerekirken oturduk, masa başında sınırları belirledik. Bundan kaynaklı olarak da köylümüz mağdur oldu. Bu durumu düzelteceğiz. Sınırları yeniden yerinde çalışma yaparak güncelleyeceğiz diyebilecekler mi? Şile Belediye Başkanı konu üzerine yaptığı açıklamada İ B B'yi suçlayarak, İSKİ'yi suçlayarak kendi hatasını örtbas etmeye mi çalışmaktadır? En önemlisi de bu söylemlerinize göre Şile Belediyesi olarak kırsal yerleşik alan dışında kalan köylümüzden vergi ve harç almayacak mısınız?
Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün köylü milletin efendisidir sözünü buradan bir kez daha köylümüzün elinden tüm avantajlarını alan iktidara hatırlatıyoruz ve bizler Millet İttifakı olarak iktidarımızda köylümüze hak ettiği değerin verileceğini ve köylümüzün çözüm bekleyen sorunlarını çözüleceğini beyan ediyoruz.
Evet muhterem basın mensupları, bir başka konu ise son günlerde Şile İtfaiye binası ile alakalı sosyal medya ve İ B B'ye yönelik karalama kampanyası yürütülmektedir. Özellikle karalama kampanyası yapılmak için drone ile havadan çekilmiş eski fotoğrafları paylaşarak hiçbir çalışmanın yapılmadığını beyan etmişlerdir. Biz biliyoruz ki kendi yanlışlarını, eksiklerine son günlerde gündem olan Şile halkı nezdinde israf olarak değerlendirilen Afyon gezileri, üç ayların başlangıcı olan Recep ayının birinci günü kutlamak için düzenledikleri insanları parti programı değil, belediyenin halka açık olarak düzenlediği bir programı diye aldatarak getirdikleri yemekli sıra gecesi programlarında Şile halkının tepkisini azaltmak, gündemin üzerini kapatmak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne saldırmaktadırlar. İ B B'nin hizmetleri hiç olmadığı kadar tüm hızıyla ilçemizde ve İstanbul genelinde devam etmektedir. Teşekkür ederim.
Evet değerli arkadaşlar, ben de itfaiye binası yapım işiyle alakalı kısaca bilgi paylaşımında bulunarak sözlerime başlamak istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yapı İşleri Müdürlüğü tarafından beş sekiz iki bin yirmi bir tarihinde yapılan iki bin yirmi bire üç milyon üç yüz yetmiş bin doksan bir nolu ihale kapsamında yirmi yedi dokuz iki bin yirmi bir tarihinde yüklenici firma ile on üç milyon yüz altmış yedi bin sekiz yüz elli beş T L bedelle sözleşme yapılmıştır. Lakin yirmi yıllık A K P iktidarının yönettiği ülkemizde beceriksiz ekonomi yönetimi sonucu inşaat maliyetlerinde yüzde üç yüzlere dört yüzlere varan artış sebebiyle yüklenici ile sözleşme fesh olunmuştur. sekiz on iki iki bin yirmi bir tarihinde yapılan iki bin yirmi ikiye bir milyon iki yüz on altı bin iki yüz elli beş nolu ihale sonucunda sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi üç tarihinde elli yedi milyon dört yüz altmış yedi bin T L bedel ile yüklenici firma ile sözleşme yapılmış ve derhal çalışmalara başlanmış. Şu anda çalışmalar tüm hızıyla devam etmektedir. Arzu eden her bir vatandaşımız yerinde giderek görebilir. Mümkün olan en kısa süre içinde de itfaiye binası, yeni hizmet binası tamamlanarak faaliyete geçecektir.
Beceriksiz ekonomi yönetimleri sebebiyle yaşanan bu durumlar karşısında yüzleri bile kızarmayan, aksine tam bir troll havasıyla, yalan haberler ile İ B B'ye saldırmayı kendine görev edinen ve kendi eksiklerini örtmeye çalışan bu kişileri Şile halkının takdirine ve vicdanına havale ediyoruz. Konu üzerinde birkaç soru sorarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Şile Belediyesi tarafından on dokuz dört iki bin yirmi bir tarihinde ihaleye çıkılan ve on dokuz on bir iki bin yirmi bir tarihinde teslim edilmesi gereken Tapu Kadastro Hizmet Binası inşaatı neden hala bitmemiştir? Neden hiçbir çalışma yürütülmemektedir? Atıl bir şekilde bulunan hizmet binası inşaatı kaderine mi terk edilmiştir? Şile Belediyesi tarafından on bir iki iki bin yirmi iki tarihinde ihaleye çıkılan ve yapılan sözleşmeye göre on sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihinde bitmesi gereken fakat teslim tarihi üzerinden dört ay gibi bir süre geçen Şile Gençlik Merkezi inşaatı ne durumdadır? Devam etmekte midir? Ne zaman tamamlamayı düşünmektedirler? Bu Gençlik Merkezi inşaatı ile beraber kütüphanede vardır. Kütüphanede de aslında uygun yapılacaktı. Orada da e, deformeler var. Yeniden taş duvarlar örüldü. Dipnot, bunu da paylaşmak istiyorum. Üstü açılır kapanır olacaktı. Bir kısmını komple çatıyla ördüler. Burada da aslında o tarihimiz, mirasımıza zarar vermiş durumdalar. Şile'de yaklaşık beş yıldan fazladır sürmekte olan ve hak sahibi yüz on iki ailenin mağdur edildiği TOKİ üçüncü etap toplu konut inşaatı neden hala bitirilip teslim edilmemiştir? Çevre Şehircilik Bakanı ile sıkı ilişkiler içinde olan yöneticiler TOKİ, TOKİ mağduriyetini giderecek çalışmaları yapmakta mıdırlar? Laf kalabalığı yapmak yerine niçin hala Şile halkının sorunlarını çözmek için çaba sarf etmiyorlar? Bir diğer konu ise son günlerde reklam panolarında gördüğümüz altmış milyon T L yatırım yirmi iki bin ton asfalt reklamlarına istinaden şunu sormak istiyoruz. Şile Belediyesi tarafından on dört on iki bin yirmi iki tarihinde ihaleye çıkılan ve otuz bir on iki bin yirmi iki tarihinde sözleşmesi yapılan otuz bir on iki bin yirmi iki ile sıfır sekiz sıfır bir iki bin yirmi üç tarihleri arasındaki hizmet alınması yaklaşık yetmiş gün. Alınması gereken yirmi beş milyon T L bedelli iki bin yirmi ikiye bir milyon sıfır yetmiş üç bin sıfır otuz sekiz nolu asfalt temini, nakli ve kaplama yapılması ihalesi kapsamında hangi tarihlerde Şile'nin hangi sokak ve caddelerine kaç kilometre kare, kaç ton asfalt kaplaması yapılmıştır? Bu konuyla da ilgili yetkili birimlerden açıklama bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Şileliler, sevgili Şileliler, sayın basın, basın mensupları hoş geldiniz. İlk öncelikle e, Şile Belediye Başkanı Sayın İlhan Ocaklı'nın basın mensuplarına yapmış olduğu açıklamaları seyrettim. Orada gerek bana gerekse İYİ Parti meclis üyelerimize atılan bazı ithamlar var. Bunlar üzerinde konuşmak istiyorum. Şöyle toparlamak gerekirse. Şimdi Sayın Başkan diyor ki tuvaletler bizden mi sorulur diyor. Biz videoyu yaptıktan sonra ertesi gün orası işlemeye başladı. Demek senin de bir sorumluluğun varmış. Bu birincisi. İkinci konu, bu kırsal mahalle yasasıyla ilgili diyor ki İYİ Parti meclis üyeleri de buna onay verdi. Sayın Başkan, şimdi ben İYİ Parti meclis üyelerinin neye onay verdiğini okuyacağım. Sen diyorsun ya evrağı oradan çıkartacağım size gösterebilirim. Ben çıkarttım, şimdi ben sana evrağı gösteriyorum. Aynen şöyle yazıyor. Söz konusu kırsal mahalle ve kırsal yerleşik alan sınırlarının netleştirilmesi ve teklif edilmiş olup İstanbul Valiliğinin on yedi Kasım doksan dört yüz otuz dört yetmiş sayılı olur gereği üç bin yüz doksan dört sayılı kanunun uzun metin, hemen sonucuna geliyorum. Bizi ilgilendiren kısma geliyorum. Genelge emirleri göre tespit edilen köy yerleşik alanlarının da dikkate alınarak ekli krokide sınırları gösterilen alanların kırsal mahalle veya kırsal yerleşik alanı olarak belirlenmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Bakın tekrarlıyorum. Köy yerleşik alanları da dikkate alınarak. Sizin sağınız solunuz belli olmaz. Çünkü normal köy yerinde kırsal mahalle yasasının dışında tutarsınız. Kırsal mahalle yasası, bizim meclis üyelerimizin verdiği onay şu. Diyor ki aman bin dokuz yüz seksen altı yılındaki yönetmelikteki köy yerleşik alanlarında ihmal etmeyelim. Meclis konuşmalarında meclis üyelerimizin defalarca söylediği şey şu. Sayın Başkan, acilen bir komisyon kuralım, köylere çıkalım. Köylere çıktığımız zaman muhtarımız, oradaki bilirkişiler, belediyemizin temsilcileri, meclis üyelerimizle birlikte, çünkü bin dokuz yüz seksen altı yılından sonra iki bin yirmi ikiye kadar köylerimiz çok genişledi. Köylerimiz bu bölgelere evler yaptı. Yeni sınırları, yeni hatları belirleyelim. Ama siz ne bir komisyon kurdunuz, ne köylere gittiniz. Oturduğunuz yerden yasa yapmaya kalktınız. İşte geldiğimiz nokta bu. Daha bunlar iyi günler. Bir tek su fiyatları değil. E, yapıların harçları vesaire bunlar ne durumda olacak? Yine bir açıklama, emlak vergileri. Yine bir açıklama yapıyorsun. Diyorsun ki kırsal mahalle yasasını AK Parti ve M H P milletvekillerinin onayıyla meclisten geçti. Bunlar onay vermedi. Bunlar onay vermediği şey ne biliyor musunuz sayın vatandaşlar? Biz kırsal mahalle yasasını istemedik. Dedik ki mahalle olmasın. Köylerimiz köy şeklinde kalsın diye kırsal mahalle yasasına o zaman onay verilmedi. Lütfen sapla samanı karıştırmayalım. İnsanları yanlış yönlendirmeyelim. Bu konular e, sonra başınıza artı başınıza artmaya devam edecek. Yine bir Meclis üyemizin bir paylaşımı, at fotoğrafı paylaşıyorlar diyorsunuz. Orada şöyle bir durum var. Atlar karayollarında geziyor. Karayollarına ben mi bakacağım diyorsun. Karayollarına sen bakacaksın da e, Sofular Kavşağı'nı karayolları da yapmadı mı? Karayolları yaptığı zaman orada konfetilerle açılışları sen yapmadın mı? Ha niye yapıyorsun? Biz senin niye yaptığını biliyoruz. Niye yapıyorsun biliyor musun? Çünkü Şile'ye hiçbir şey yapmıyorsun. Ya bari devletin yapmış olduğu bir şeyi kendimiz yapmış gibi gösterelim diyorsun. Bunların örnekleri çok fazla çoğaltılabilir. Ha sen bir şey yapmarken, yapmazken İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şile'de neler mi yaptı? İnan çok uzun, saymak bitmez ama birkaç tane maddeyi vatandaşlarımıza hatırlamak istiyor, hatırlatmak istiyorum. Kuzu besi yemi ve süt yemi desteği verildi. yüz otuz dokuz D Darlık Ümraniye hattı hizmete alındı. iki yüz elli üç bin ton asfaltlama çalışması yaparak Şile'nin yolları yenilendi. Şile'de çocuklara ücretsiz halk süt dağıtılıyor. Şile Ağva yolu etaplar halinde yenileniyor. Sürücüler için tehlikeli olan keskin virajlar yenileniyor. Şile ultrafiltrasyon membran içme suyu arıtma tesisinin inşaat tamamlanarak hizmete alındı ve bu tesis özellikle yaz aylarında nüfus artışıyla yaşanan su sorununu çözüme kavuşturdu. Hani Alacalı'da reklam yapmıştınız ya, İ B B'nin araçları vatandaşa su taşıyor, susuz kaldı memleket diye. Çünkü sizin yapmış olduğunuz zamanda yapmış olduğunuz, yapmamış olduğunuz yatırımlar sonucunda iş buralara geldi. Ama Büyükşehir Belediyesi bu sizin yarım bıraktığınızda en kısa zamanda tamamladı. Üreticilerimize mazot, buğday tohumu, yağlık ayçiçek tohumu, sıvaçlık mısır tohumu fide desteği veriyor. Şile'de tarımı ve üretimi yeniden canlandırıyor. Şile Metro Garden arasına minibüs seferleri koyuyor. Osmanköy mahallemizde yıllardan beri dışarıya akan, doğaya çevreye zarar veren kanalizasyon sorununu çözüyor. Şile'de ihtiyaç sahiplerine yedi bin dört yüz on adet gıda yardımı ulaştırıyor. Şile'de yine ihtiyaç sahiplerine otuz altı bin dört yüz doksan beş hasta bezi ve medikal malzeme desteği veriyor. İhtiyaç sahiplerine, öğrencilere tablet desteği veriyor. Yeşil Vadi Göleti'ni yeniden canlandırıyor. Şile'de yirmi dört adet kapalı durak montajını tamamlıyor. Şile'de arıcılık merkezi açıyor. Arkadaşlar sayfa hakikaten çok uzun. Biz e, Millet İttifakı ilçe başkanları olarak Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na ve bütün ekip arkadaşlarına Şile'ye vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. E, bütün Şile halkına teşekkür ediyorum.
Evet sayın basın mensupları, son olarak hep, hep birlikte diyoruz ki Mutlaka ve mutlaka bu ülkeye adaleti getireceğiz. Halktan çaldıklarını, çaldıkları her şeyi yine halka dönecek. Zafer bizlerin olacak. Bu ülkenin her bir vatandaşı bu ülkenin eşit ve onurlu vatandaşıdır. Ülkesi için gecesini gündüzüne katan, alın teriyle çalışan, bileğinin gücüyle çalışanlar kazanacak. İktidarı görmezden geldiği milyonlarca milyonlar kazanacak. Bu seçimi yani hep birlikte kazanacağız. Hep beraber yeter söz milletindir diye haykıracağız. İktidar güç sahiplerinin lütuflarıyla değiştirilemez. Milletin iradesiyle değişir. Bizim yolumuz Türkiye'nin kurtuluş yoludur. Parolamız vatan, işareti namus, pusulamız devlet, iğnesi millet, kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet. Milletin ve tarihin huzurunda söylüyoruz. Umutsuzluğa, umutla yok etmeye çalış, yaşandığı liyakat ile değiştirmeye, yeni bir gelecek inşa etmeye hazırız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.